İnsanı kirleten ve santim santim batağa çeken çamur, elbiseden yıkanınca çıkardı. Ya işte olan nefis çamuru nasıl temizlenirdi? İşte Necip Fazıl, insanı kendine çeken bataklıktan kurtulmanın yollarını Üstad Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin eteğine yapışarak bulmuştu. Çile şiirinde derin derin dinlediler ve sükut. Hatta memnuniyetsiz bir sükut. Sonradan ben de derin derin düşündüm diyor Necip Fazıl. Ve bu memnuniyetsiz sükutu şiirin kendisine okunan ilk şeklindeki bazı edep hatalarına yordum. Gerçekten şiirde onun ilk yazılı şeklinde mukaddes ölçüleri taşırır gibi edalar vardı. Vefatından sonra bunları düzelttim. Ne yapayım? Yavaş yavaş adam oluyordum. Okyanuslar gibi dalgalanan çamur nefsimi yüksük yüksük süzmeye memurdum.